İslahiye'de biber hasatı başlamıştır. İslahiyeli çiftçilerimize hayırlı uğurlu olmasını dileyerek depremden sonra gelen bu düzensiz hava şartları, aşırı sıcaklardan dolayı biber hasatımız %30 düşmüştür rekoltemiz. Yine de bu şartlarda Karakaya bölgesinde yetiştiren bu çiftçimize yine teşekkür ediyorum.
Su kuyularımızda su yok. 100 metreleri geçtik, su bulamıyoruz artık.
Bak yeni yeni depelere bak hele. Yeni yeni çiçek var bak. Altta hiç. Baban nereye gitti Muhammed?
مشان الشيء يا شباب. تروح على الحزب المليان قدامك مليان وبدك تطلع على القبان.
Bu mahsulün yetişmesi için yani acilen yetkililerden baraj suyumuzun kılavuzluğu buraya acilen yetişmesi lazım.
Sıcaklardan, hava şartlarından ve kuraklıktan dolayı ve yeraltı sularının düşmesinden dolayı bölgemizde büyük bir sıkıntı var. Hem yetkililerimizden, devlet büyüklerimizden hem de fabrikacılarımızdan çiftçileri destekleyecek bir şekilde fiyat açıklanmasını talep ediyoruz.
Gel, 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 gel. He?